Sesli Köşe. 15 Nisan 2021 Cumhuriyet Gazetesi. Emre Kongar. Türkiye büyük bir evladını yitirdi. Profesör Doktor İlhan Başgöz, dünya çapında bir halkbilimci ve eğitim uzmanı. Türkiye'nin folklorunu dünyaya tanıtan bir savaşçı. Dünya çapındaki bir başka halk bilimcinin Profesör Doktor Pertev Naili Boratav'ın öğrencisi. Cumhuriyet'in kuruluşuyla yaşıt, 1923 doğumlu. Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdikten sonra aynı fakültenin Halk Edebiyatı kürsüsüne asistan oluyor. 1940'lı yılların sonundaki Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi kıyımından payına düşeni alıyor ve Tokat Lisesi'ne öğretmen olarak atanıyor. Türlü baskılara, güçlüklere göğüs gererek geçirdiği 10 yıldan sonra 1960'ta yurt dışına çıkıyor. Kaliforniya Üniversitesi, Los Angeles ve Berkeley birimlerinde ve Indiana Üniversitesi'nde yıllarca Türk kültürü ve özellikle de Türk Halk Edebiyatı dersleri veriyor. Ben İlhan Başgöz'ü Kültür Bakanlığı Müsteşarı olduğum dönemde yakından tanıdım. Bu dönemde hem Pertev Naili Boratav Hoca'ya hem de ona layık oldukları ödülleri devlet tarafından verdirerek bu değerli bilim insanlarını yeniden Türkiye'deki bilim çevreleriyle buluşturmaya çalışıyordum. Başgöz'ü 1974 yılında Türkiye'deki bir uluslararası toplantıda sunacağı bildiriyi iptal eden resmi makamlar tarafından kendine yapılan büyük haksızlık ve terbiyesizliği telafi etmek için Türkiye'ye davet etmiş, ülkemizi, ülkemiz kültürünü ABD'deki akademik çevrelerde büyük bir başarıyla temsil eden bu büyük insana ödül vermiş ve onu devletimizle barıştırmak istemiştim. Sanıyorum bu çabamda başarılı da oldum. Önce onun girişimleriyle ve benim desteğimle Indiana Üniversitesi ile ortak dizi olarak kültürümüzle ilgili pek çok İngilizce yayın yaptık. Sonra emekli olmadan önce büyük çabalarla ders verdiği Indiana Üniversitesi'nde Türkiye üzerine folklor ve kültür dersleri okutmak üzere Erdal İnönü'nün de desteğiyle bir vakıf kürsüsü kurdurdu ve böylece ülkesine yaptığı hizmetleri ölümsüzleştirdi. 42 yıl yurt dışında bir kültür neferi olarak çalışan Başgöz, emekli olunca Güre köyünde okul olarak kullanmak üzere bir ev yaptırdı. 4 yıl boyunca asistanlara ve öğrencilere folklor, halk edebiyatı ve İngilizce dersleri verdi. İlk yılki hocalar arasında ünlü bilim insanları Halil İnalcık ve Henry Glassie de vardı. İlhan Başgöz'ün yaşam öyküsü gerçek bir serüven romanı gibidir. Bu konuda iki ayrı kitap var. Biri kendi yazdığı anılarıdır. Gemerek Nire, Bloomington Nere, Hayat Hikayem adıyla Türkiye İş Bankası tarafından yayımlandı. Ötekisi iki değerli araştırmacı Gönül Pultar'la Serpil Aygün Cengiz tarafından yapılan bir nehir söyleşidir. Kardeşliğe Bin Selam adıyla Tetragon Yayınevi tarafından yayımlandı.
Bu kitapları okuduğunuzda Sivas'ın Gemerek ilçesinden başlayan, Ankara'ya uzanan, Tokat'tan Los Angeles'a, oradan da Indiana'ya kadar süren, sonra tekrar Ankara, Van ve İstanbul'da yaşanmış, inişli çıkışlı, heyecanlı, ihbarlar, haksızlıklar, mücadeleler ve başarılarla bezenmiş bir yaşamı izliyorsunuz. Bence bütün toplumsal tarihçiler, eğitimciler ve halk bilimciler için öteki yapıtlarına ilaveten bu iki kitap bulunmaz iki kaynak. Başgöz geçmişe ilişkin ayrıntıları o denli incelikli anımsıyor ve o kadar renkli anlatıyor ki sanki Anadolu'nun gezginci saz şairlerinden Hazreti Ali'nin Gazavatı destanını dinler gibi oluyorsunuz. Onun hakkındaki bilimsel incelememi ömrüm vefa ederse Türk Toplum Bilimcileri kitabımın 3. cildinde yazmak istiyorum. Bu arada çok ağır hastalandığı sırada onu ülkesine getiren, bu topraklara dönmesini sağlayan Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'na ve Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'na teşekkür ediyorum. Bitmez tükenmez yaşam sevinci ve eserleriyle aramızda yaşamaya devam edecektir. Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.